Öğrenmem gereken her şeyi öğrendim.
Oha, bunları hemen Ayşe'ye yetiştirmem lazım.
Güzel bir sürpriz yapacağım. Hatta ikisine birden.
Hii, bu ne?
Demek öyle Ayşe Hanım. Başkasıyla konsere gidersin öyle mi? Bakalım bundan sonra görüşeceğiz. O eski Ahmet yok artık. Öznur!
Ahmet,
Öznur ne yapıyorsun ya?
sen benimle konuşur muydun?
Vallahi Öznur sana bir şey söyleyeyim mi? Benden dün öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Görmem gereken her şeyi gördüm.
Hı, İnanmadığın şeyleri öğrendin.
Gerçekten sen sonuna kadar haklıymışsın. Ayşe benim sevgimi hak etmiyormuş. Ben gerçekten ne kadar salakmışım ya. Kendimin farkına varmamışım. İyice yani ben Ahmet olduğumu unutmuşum ya. Bak bugün nasılım tipim, kıyafetim falan Öznur.
Yani,
Yani Öznur tamam özür dileriz. Sen de hemen trip atma yani. Ne trip atıyorsun? Sen haklıymışsın anladım.
yani ben haklıyım tabii ki de sonunda anlayabildin.
E peki bu durumda senin eskisi gibi olabilecek miyiz?
Bakarız artık.
Eğer benimle eskisi gibi olursan sana bugün okulda tost ısmarlarım.
<laughs> Olur o zaman.
İyi hadi gel o zaman okula birlikte gidelim.
Hadi gidelim. Ayşe de görsün.
İnşallah görür.
Of bugün çok güzel oldum ya. Zaten Ahmet beni Mustafa'yla da gördü. Şimdi ağlıyordur. Oy oy bir gideyim tost alayım da sınıfa gireyim. Oha o ne ya? Bu ne?
Aa, Ayşe'ye bak. Sen dünkünden daha ezik gelmişsin. Utanmıyor musun böyle gelmeye?
Ya benimle muhatap olma artık ya.
Ne sandın? Ahmet'le benim barışmayacağımı mı sandın ki bu imkansız?
Ya bana ne sizden ya?
Nasıl bana ne? <laughs> Görünce şaşırmayı biliyorsun.
Ya şaşırdım yani ne kadar yüzsüz olabilirsin diye merak etmiştim.
Sen Can'la, sen Mustafa ile gezince Ahmet seninle konuşacağını, üzeceğini falan mı sandın? Çok ezik.
Yo bana ne Ahmet'ten?
Emin misin?
İstesem Ahmet'le giderdim konsere, ben gitmedim.
Ahmet'le giderdim ama gitmedim ve Mustafa ile gitmeyi tercih ettim. Bak şimdi ne oldu
Evet çok da mutlu oldum. Hadi benimle konuşma ya.
Öznur gel biz yemeğimizi yiyelim.
ya?
Boş ver ya. Ne yapıyorsa yapsın.
Evet hadi yiyin tostunuzu ya.
Ne konuşacağım bu ezikle ya?
Benden uzak olun.
Gel ne yapıyorsa yapsın boş ver.
Hala ezik diyor ya. Aa, ne çektim bunlardan ben ya.
Eziğe bak.
<laughs> Öznur ya.
Eziğe bak.
Vallahi özlemişim ha seninle konuşmayı.
Ezik şey. Iy,
Ya
Ya gel biz
tipine bak.
gitsene git. Benimle muhatap olma ya.
ya gel biz sıramıza geçelim Öznur. Boş ver ya.
Muhatap olmak için yalvarıyordun ama.
Ya bak dün benim giydiğim kıyafetten aynısını giymişsin. Sus.
Yalan atma be.
Hmm, tabii tabii sus.
Bir sus ya.
Sen sus ya.
Eziğe bak.
Sensin ezik. Ahmet'le konuşunca havalanma.
Kes.
Sen kes.
Öznur gel, biz ne zamandır konuşamadığımız şeyleri konuşalım. Bırak ne yapıyorsa yapsın.
Ay evet, bırak şu eziği.
Aynen öyle ya, bırak ne yapıyorsa yapsın.
Vallahi hiçbir yerde bana rahat yok ya. Ya neyse ders başlayacak. Ben gideyim sınıfa, kaçamayacağım bunlardan zaten.
Arkadaşlar yarınki doğum günümü unutmayın bakın, hepinizi bekliyorum. Çok eğlenceli. Aa Ayşe, sen de gelebilirsin istersen ya.
Ne?
Hayatında ilk defa güzel bir doğum günü görürsün nasıl yapılıyormuş. <laughs>
Çok komiksin.
Evet komikti, ben de güldüm. Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Neyse Ayşe, seninle konuşamayacağım şu an. Yarınki doğum günümü bildirmem gerek. Sonra konuşuruz ya da konuşmayız.
Garson olarak gelsene Ayşe.
Gelmiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın ya.
Hepinizi bekliyorum. Sakın kaçırmayın. Yarın çok eğleneceğiz. Saat tam 4'te.
Oha, bunlar ne yapıyor? Kesin bunlar bir halt çevirecek. Ben bunları kaydedeyim.
Reyyan,
Efendim,
benim Ahmet'e çok güzel bir hediye almam lazım.
neden ne gerek var? Normal bir doğum günü hediyesi alacaksın sadece.
Ya böyle böyle gördüğünde bağırsın falan, oha desin, böyle çok önemli, böyle özel, mükemmel bir şey olması lazım işte.
İyi de ne alaka?
Ya Reyyan, alıyorsam alıyorum işte.
Ya şaka mısın Özgür? Yani bir tane doğum günü partisine gideceksin. Neden bu kadar özeniyorsun?
Belki biraz hoşlanıyorum.
Ne, ciddi misin?
Evet ciddiyim, ne var bunda?
Oha şaka gibi. İyi de Ahmet Ayşe'yi sevdiğini biliyorsun.
Üf, sevmiyor Ahmet'in her zamanki hali, haftada bir böyle yapıyor.
İyi Ahmet'i hiç ben böyle görmemiştim. Bence Ayşe'yi seviyor.
Hep her zaman görüyoruz Reyyan. Nasıl hiç böyle görmemiştin?
İyi sen bilirsin ama bence yani Ahmet Ayşe'yi seviyor.
Reyyan ne diyorsun ya? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Kusura bakma ama doğruları söylüyorum.
Bu doğrular değil. Hediye almamız lazım diyorum. Hadi.
İf, iyi tamam.
Oha, bunları hemen Ayşe'ye yetiştirmem lazım. Sen görürsün Öznur, beni tehdit etmek neymiş. Ayşe, sana bir şey demem lazım.
Deme. Ben seninle konuşmuyorum.
Ama çok önemli, Öznur'la ilgili.
E sen benimle konuşmak istemiyordun.
Ayşe hadi ama çok önemli diyorum. Merak etmiyor musun hiç?
E diyorum tamam hadi söyle.
Az önce Öznur ve Reyyan'ı gördüm. Öznur Ahmet'e aşıkmış. Kendi diliyle söyledi.
Ne? Şaka yapıyorsun. Gerçi ben şüphelendim ama dur ya, ben sana niye inanayım ki?
Video kaydı var elimde. İstersen gösterebilirim.
Hani göster.
Tamam.
Oha Nisa, inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey olur?
İşte böyle. Gördüğün gibi yani.
E peki sen niye benimle konuşmak istemedin?
Çünkü Öznur beni tehdit etti. Zorunda kaldım.
Yok artık, neyle tehdit etti?
Ya ben sınıftan birine aşığım da onunla tehdit etti işte.
Bak sen. Sen bekle. Yarın Ahmet'in doğum günü var ya. Ben ona çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Evet.
Hatta ikisine birden. Sen kesin gel doğum gününe.
Tamam tamam gelirim.
Bekle, izle ve gör.
Reyyan ben Ahmet'in yanına oturacağım. Sen sakın Ahmet'in yanına oturma.
İyi tamam.
Iy, öndeki eziğe bakın.
Ya her geldiğinde bana laf etme.
Ya bir sus ya. Şu kıyafetin eskidi artık.
Daha ilk defa girdim. Ne eskimesi ya? Yeni aldım. Modadan da mı haberin yok senin?
E demek ki eskiciden almışsın ki eskimiş görünüyor.
Öznur bence bana fazla bulaşma.
Niyeymiş o?
Boş ver.
Ya bir git ya.
Sen benimle bir gelsene kantine.
Geleyim.
Ya da gel gel burada konuşalım. Şuraya gel.
Geleyim. Ne? Ne diyeceksin?
Bak ben senin hakkında çok özel şeyler duydum. Bana bulaşma, çok kötü olur sonu.
Özel şeyler. Ne diyebilirsin ki en fazla?
İşte orasını söyleyemem ama bana bulaşmanı hiç tavsiye etmiyorum.
Söyle.
Hayır. Sen ayağını denk al bence.
Söylemezsen ben de bulaşırım.
Bu kadar yeter sana.
Aynen aynen aynen.
Evet, şimdi Ahmet Bey'e doğum günü hediyesini vermeye gidelim bakalım. Eve bak. Allah'ım bir de kendi fotoğrafını koymuş. Tipe bak ya.
Iy, Ayşe geldi.
Merhaba.
Oo Ayşe, gelmeyeceğini düşünmüştüm.
Ezikler davetli mi?
Yok ya. Kaçırır mıyım ben bugünü? Sen doğmuşsun yani, gelmez miyim?
Aslında beklemiyordum. Ağız ucuyla davet ettim ama biraz aslında.
Ya ben kendim direkt davetli olarak saydım. Çünkü ben sana çok güzel bir doğum günü hediyesi aldım. Hatta almadım, hazırladım.
Allah Allah, ne almış olabilirsin bana?
Çok özel. Emin ol burada hiç kimsenin alamadığı kadar özel.
Pek zannetmiyorum ama öyle bir hediye alacağını.
Köyden yumurta getirmiş.
Yok, yumurta değil de süt getirmiş olabilirim.
<laughs>
O da olabilir.
Ama sütü ağlama diye büyük ihtimalle sana içireceğiz birazdan.
Allah Allah.
Emin misin sen?
Çok merak ettim bu hediyeyi.
Aynen öyle.
Neymiş bu hediye?
Şimdi ben tamam, hadi bekleyin şimdi.
Desene şunu.
Hazır mısın Ahmet?
Hadi hazırım, izleyelim bakalım.
Hadi.
Doğum günün kutlu olsun bu arada. Öznur sana da geçmiş olsun.
Bir git ya.
Teşekkür ederim.
İzle bu videoyu.
Çarpacağım şimdi bir tane.
Ya şaka mısın Özgür? Yani bir tane doğum günü partisine gideceksin. Neden bu kadar özeniyorsun?
Belki biraz hoşlanıyorum.
Ne, ciddi misin?
Evet, ciddiyim. Ne var bunda? Hii, bu ne?